Herkese selam arkadaşlar. Ben Halil. Bugün sizlerle birlikte bugün paylaştığım Rhino Fi için video çekiyorum. Böyle bir şeyin gereğinde bulundum. Çünkü çoğu arkadaşımız birçok şeyi anlamamış ya da yanlış anlamış ya da yanlış şeyler yapmış. <coughs> Bu soruların cevaplanması için dedim ki neden bir video çekmeyeyim. Evet, konu bu ve bu konuda video çekeceğim. Uzun zamandır kendi kanalıma ilk defa video çekiyorum. Bu yüzden heyecanlıyım. Kusura bakmayın. <laughs> Teşekkürler. Şimdi Rhino Fi yeni bir kampanya duyurdu ve 10 dolar kazanıyoruz. Kısaca muhabbet bu. 100 dolarlık swap işlemi yapmamız gerekiyor. Bunları göstereceğim. Matic, Arbitrum, Ethereum ağından yatırım yapabiliyorsunuz. Ben Arbitrum'u kullanacağım. Geliyorum Rhino Fi'ye. Şuradan deposit'e tıklayıp elimdeki token ne varsa işte onu yatırmak için seçiyorum. Hangi ağdan yatıracağımı seçiyorum. Ekstra ve deposit diyorum öncelikle. Ben şimdi Ethereum ağından 100 dolarlık, 110 dolarlık falan bir Ethereum yatıracağım. Fee'ler biraz yüksek. Bugün 20 dolar fee ödemişimdir. Çok rahat işlemleri yaparken ben. Yani sizin yapmanızı tavsiye ettiğim Matic, benim gibi salak olmayın. Matic'te yapın lütfen işlemlerinizi. İşlem onaylandıktan sonra burada 70 tane <coughs> onay geçiyor gördüğünüz gibi. Bunların block confirmation'ı bekliyorsunuz. Bu olduktan sonra şimdi direkt hesabınıza çökmeyecek para, düşmeyecek para. Çünkü biz Türkler olarak sitenin içinden geçtik. Uygulamayı çökerttik. Burada bir iki dakika beklemeniz lazım. Hani F5 F5 atıp durmayın. Bekleyin, sakin ve sabırlı olun. Paranız geçecektir İçeriye. Sadece bir iki dakika sürebiliyor bu işlem. <coughs> Tek ricam var sizlerden, lütfen multi yapmayın. Bakın hani TR'ye kapatacaklar yoksa bu olayı. 0xM'de bahsetti. Bundan lütfen multi yapmayın. Multi yapanları da şikayet ediyoruz. Gördüğünüz gibi paramız yattı. Param yattıktan sonra swap kısmına geliyorum. Bunu bir kere swapliyorum. Yani 100 dolardan yüksek olması gerekiyor. Daha sonra tekrar swapliyorum. 50 dolarınız varsa iki kere swapleyerek işlemler yapabilirsiniz. Bunlar için bir fee ödemiyoruz çünkü StarX kendi StarX üzerinde çalışıyor. Herhangi bir fee almıyor bizden. Daha sonra buradan ana sayfa dönüp Invite Friends Up deyip bunu buradan tıklayıp basıp gönderiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben referans kastığım için bir sürü 10 dolar aldım. Yorumlardan işte cüzdan adresini bırakan 3-5 arkadaşıma bu kazandığım 10 dolarlarla eğer 3 gün sonra yatarsa göndereceğim. Hani videoyu izleyenler için de böyle bir etkinlik olmuş olsun. Bilmiyorum artık kaç tane yatarsa işte 3 kişiye 5 kişiye falan göndereceğim bu 10'ar dolarlardan. Hani kendi referans linkimi de bırakırım aşağı, dilerseniz kaydolabilirsiniz veya kendi referans linkinizi de yorumlara bırakabilirsiniz. Çok umurumda değil bu konu işin doğrusu. Genel olarak bu kadar işlemler. Yani fazla uzatmaya da gerek yok. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.